Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar Allah'ım nasip etme dedirten videolara bakacağız. Twitter'da geziyordum ve bir tane sayfa keşfettim. Allah'ım nasip etme diye bir sayfa takip ediyordum zaten önceden. Çok cringe olan resimler ve videolar var. Bugün onlara bakacağız. Laf uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi mesela kız sevgilisinin adını kaşının burasına dövme yaptırıyor. Aynı şekilde erkek işte Aybuke, Emir. Alın yazısı olacakken bir hata olmuş. Bu şakak yazısı gibi bir şey olmuş. Haşlanmış... Oğlum kız haşlanmış yumurtanın üstü vallahi ağzımdan çıkacak şimdi. Nutella sürüyor ve midem kalktı açıkçası. Şu anda buramda kusmuk kaldı. Kalbimi değil. Yatağımı gör. Ablacım niye dövmeni göstererek video çekiyorsun ki? Tamam dövmeni gördük yani, bir sakin ol.
Hem yeni gelinsindir hem Ünye'ye gidiyorsundur.
Evet işte görgüsüzlük, kolunda altın bilezikler, altın saatler, çeyrekler. Yar.
White J's, white Porsche.
Evet. Videoyu sonuna kadar izlemeden olayı anladım. Şuradaki morluk yiyiştiğini belli ediyor arkadaşlar. Yani açık açık söyleyeyim illa yani anlamadınız mı? İnsanlar çok rahat ve geniş olmaya başladı ve bunları gördükçe halime şükrediyorum. Bir daha şükredeceğim. Çok şükür Allah'ım beni böyle yaratmadığın için. Bir tane sayfa soru cevap yapmış. Soru cevapta da bir tanesi demiş ki bir milyon olmaya çok az kalmış. Evet altı bin kişi sonra bir milyonuz. Takipçi sayısına bakıyoruz. Senin matematiğini s-
White J's, white Porsche.
Cellat! Cellat bana asa attı. Cellat bana asa attı. Cellat! Cellat! Cellat neredesin, yakaladım seni. Ay cellat asa attı bana.
Lan izlerken nefes darlığı geçirdim buna. Evet. Yani videoyu izleyince şekerli parfüm ve ter kokusu geliyor yani izlerken düşünün. Ben hayatımda böyle bir ortam görmedim. Gördüm, sosyal medyada gördüm yani gerçekte görmedim. Görsem hiç gerizekalılar deyip geçerim. Bakın zaten videodaki arabanın plakası bile termiş yani. O ortamda nasıl bir koku olduğunu araba bile biliyor yani. Eşim sağ olsun yine ödüllendirdi. Çikolatayı neredeyse hiç tüketmiyorum. Çok nadir. Ama hayır diyemeyeceğim. İkinci çikolata budur. Denk gelirseniz tadın. Raffaello. Ya ben buna ne yorum yapayım ya? Allah aşkına yani bu gerçek mi acaba? Ben çok merak ediyorum. Büyük ihtimal gerçektir ve büyük ihtimal evleniyorlar buradakiler. Barbie Special Edition tablosunun içinde fotoğraf çekiliyorlar. I'm a Barbie girl.
Bana sen gibi bakmadı kimse, beni sen gibi
Adam orada yatmış. Bu hala TikTok çekiyor.
dalga geçen.
Tabii ki gösteriş meraklısı değilim ama marka seviyorum.
Doritoslu çiğ köfte yapıyorum. Çek. İşte malzemeler.
Evet.
Acılı ve baharatlı cipsimiz var.
Evet.
Nasıl yapabilirim? İlk önce çiğ köftemizi aldık ve ekmeğimizi sürüyoruz.
Evet.
Şimdi varılcıklarımı aldım ve çiğ köftemin üzerine koyuyorum. Sen hiç miniş olmadığın için seni sıkmayacağım. Hı. Şimdi nar ekşimizi aldım ve döküyorum. Dökülsene lan. Hı. Şimdi baharatlı cipsi kırıyorum. Bu acılı benim canımı yaktığı için ben de onun canını yakacağım. Al işte al. Şimdi bu karışım. Hmm. Allah'ım çok güzel lan.
Gördüklerimi nasıl silebilirim? Evet, şimdi bir Allah'ım nasip etme dedirten sevgili mesajlarını gösteriyorum. Güzel gözlümsün, dikenli gülün. O nasıl iltifat? Neyse devam edelim. Papatyamsın, prensimsin, prensesimsin, gıcığımsın, gamzelimsin, yakışıklı. Arkadaşlar ben devamını getiremiyorum. Arkadaşlar ben bir kusup geleceğim ya. Sakalından akan suyu şalım ile silmek istiyorum. Şu... Yani bu videoyu kusmadan bitirebilirsek helal olsun demek istiyorum. <laughs> Şimdi size dünyanın en seksi erkeğini göstereceğim. Hazır mısınız? Buna hazır mısınız?
Ella quiere, ah, voy a darle, mm, ah, mm, pa' que sienta el, mm, ah, mm, y de nuevo el, mm, ah.
<sighs> Oğlum bu nasıl bir foto lan? Ne alaka buraya geldim ben?
Yine kumrulu bir güne merhaba. Aşkım normalde yemez ama benim için yok.
Afiyet olsun abi.
Çünkü o beni çok seviyor. Her gün kum yemeği getiriyor. Çünkü o benim.
Lanet gelsin.
Yani bu nasıl bir doğum günü pastası Allah'ınızı seviyorsanız ya. Yani doğum gününü kutlarken şey mi diyeceksiniz? İyi ki doğdun sigara kokulu. Oğlum bu ne lan? Harbi kusacağım. Bana düşmeyen de bokuyla oynasın abi.
Bakın bakın arkadaşlar, kaynanam yine bir ton malzeme getirmiş. Siparişlerim geldi, şimdi açalım siparişleri. Şimdi açalım malzemeleri. Kıskananlar çatlasın canım. Organik çökeliğimiz, organik turşumuz, organik soğanlarımız, organik yoğurdumuz, organik pırasamız.
Yok, Türkçe öldü oğlum burada yani. Devam ettiremem bu videoyu gerçekten. Bu neymiş?
Ya! beş nokta sekiz K.
Alo, Deliler Hastanesi mi? Hasta var da. Her gece süt içenler burada mı?
Kaç yaşına gelmişsin hala süt içmesini öğrenememişsin. Yazık vallahi yazık yani. Bu insanlar kafayı yemiş. Yani normal değil bunlar. Harbi bak. Bunlar ileride de pişman olmaz. Bunlar hep böyle devam eder. Yanındaki videolarıma tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.